Evet arkadaşlar, size bu videomuzda GittiGidiyor üzerinden nasıl satış yapılır onu öğreteceğiz. Öncelikle hesabımıza girdikten sonra satış yap butonunu seçiyoruz. Buradan kategori bölümüne ne satacaksak onu yazıyoruz. Örnek olarak ben ayakkabı örneğini vereceğim. Günlük ayakkabı. Devam et diyoruz buradan. Elinizde aynı ürünün farklı renkleri ve bedenleri var mı diye sorduğunda hayır yok diyoruz buna. Ee, kaç adet, adet olduğunu sorduğunda iki. Devam et diyoruz. Sabit fiyat, açık artırma ve mağaza satışı bulunmakta. Biz sabit fiyatı seçiyoruz. Devam et butonuna devam ediyoruz. Başlık olarak ilgi çekici bir şey aramak isterseniz ürünün özelliğini yazalım. Kemal Tanca. Evet arkadaşlar. Fiyat olarak düşündüğünüz fiyatı yazar, yazıyoruz. yüz on. Buradan kazancımız doksan beş nokta yetmiş T L. Devam ediyoruz buradan ürün özellikleri hakkında. Numara seçimi yapıyoruz. kırk iki numara. Renk siyah. Malzeme deri. Durum. Ürün özelliğine göre yeni kutusunda. Ürün tipi günlük. Desen desensiz. Marka Kemal Tanca. Daha sonra ürününüzü anlatınız demiş. Yazıyoruz buraya. Orijinal Kemal Tanca ayakkabı. Burada sayfa düzeni standart. Ürünün kaç gün satışta kalsın? En fazla süre on gün. on günü seçiyoruz. Kargoyu kim ödeyecek kısımda satıcı öder, ücretsiz kargo. Bu bize daha çok şans getirir. Ee, ürünün kargo hangi firmada gidecek onu seçeceğiz buradan. Sürat kargo. Evet, aynı gün kargo yaptığımız zaman daha çok kazanç elde ederiz. Aynı günü seçiyoruz. Buradan devam et butonuna basıyoruz. Fotoğraf isteyecek arkadaşlar. Buradan fotoğraf ekleyeceğiz masa üstünden. Evet arkadaşlar, buradan fotoğraflarımızı ekliyoruz. Daha çok fotoğraf daha çok şans demek. Evet arkadaşlar. Şimdi devam et diyoruz. Fotoğraflar yükleniyor şu an. Evet arkadaşlar, şu an görsellerde ilanımız bu şekilde gözükecek. Eğer onaylarsak bu şekil tüm müşterilere ulaşacak. Evet arkadaşlar. Şimdi burada listeleme servisine kaydet diyoruz. Bu şekil listeleme servisine tekrar girdiğimizde Ürünü tekrar seçip ödeme sepetine ekle diyerek toplam sıfır nokta yirmi T L vererek ürünü yayınlıyoruz. Ee, ilginiz için tekrar teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar.